Evet, akşam kahvemi yaptım. Cennet kafeme çıktım. Şöyle yoğunluğu göstermek istiyorum size. Cadde ışıl, cıvıl cıvıl. Herkes yeni yıl telaşında. Alışverişte. Bugün tatilde. Hava da iyi. Şahane. Trafiğin yoğunluğundan anlayacağınız gibi bayağı bir yoğunluk, yeni yıl hazırlıkları, tatil hazırlıkları. 3 gün millet kimisi bir yerlere gidiyor. Kimisi evine alışverişini yapıyor. Yani canlandı cadde. Ben de kahvemi aldım. Hem bu manzarayı seyrediyorum hem kahvemi içiyorum. Mis mis arkadaşlar. Sabah kahveyi eşimle birlikte içtik. Arkadan ben çay. Şimdi Türk kahvesi. Arada hep mola arkadaşlar. Mutfağı topluyorum. Bir bahane uyduruyorum kendime kahve yaparak. Evi süpürüyorum. Bir ya Nescafe ya çay. Bahane çok. Dinlenmek istedikten sonra. Cıvıl cıvıl arkadaşlar. Böyle kalabalık oldu mu daha çok hoşuma gidiyor zaten.
Yoğunluk. Lüleburgazlar güzel havanın keyfini sürüyor arkadaşlar. Herkes bir yerlere gidiyor. Kimisi köylerine. Tatil çünkü üç gün. Cadde bugün böyle kalabalık. Yarın hiç düşünemiyorum. Yarın daha da kalabalık olur. Daha kahveyi içmeden sanki orada bir yol gibi yol çıktı arkadaşlar. Pek de anlamam bile işlerden. Havalar böyle daha gidecekmiş bir hafta kadar. Güzel.
Ben de cennet kafenin keyfini sürüyorum arkadaşlar. Böyle havalarda. İşler bittikçe ya da molalarda çayımı kahvemi rahatla içiyorum. Bizim cadde burası böyle kalabalıksa çarşı kim nasıl kalabalık bugün. Akşama bir gitmek lazım oğlumla. Şöyle ışıl ışıl her tarafı süslenmiş. Gidip bir güzel videolar çekebilirim orada. Mis kafeye giderim. Oğlum badana yaptırdı, göreyim nasıl olmuş. Çarşıyı güzelce bir çekerim sizler için. İşçi servisleri. Arkadaşlar bu neye benziyor bilmem. Deveye mi benziyor böyle? Anlayan varsa yorumlasın bana. Bir zahmet rica etsem. Sanki deve gibi de. Deve iyidir. Yük, para. Ben benzetemedim. Pek de inanmam fallara. Ne isteyeceksek Allah'tan istiyoruz. Allah kalbi temiz olan insanlara istediğini veriyor. Yoğunluk gitgide daha çoğalıyor arkadaşlar. Benim kahvem bitti. Bana müsaade arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu yuvanızda. Ben de kaldığım yerden işlere devam ediyorum.